Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. yirmi dördüncü haftada Abbasilerle devam edeceğiz kaldığımız yerden. Abbasiler yedi yüz elli ile bin iki yüz elli sekiz yılları arasında yaşadılar. Abbasi Devleti'nin kurucusu Hazreti Muhammed'in amcasının soyundan gelen Ebu'l Abbas Abdullah'tır. Ebu'l Abbas vefat edince yerine kardeşi Ebu Cafer Mansur geçmiştir. Ebu Cafer Mansur devletinin merkezini Bağdat'a taşımıştır değerli arkadaşlarım. En parlak dönemleri ise Halife Harun Reşit döneminde yaşadılar. Abbasiler döneminde Arap ırkçılığı politikası yerine, mevali politikası yerine daha ılımlı, daha hoşgörülü bir politikaya yönelmişlerdi. Böylece Türklerle ilişkiler gelişmiş ve Türklerin İslamiyet'e ya da Müslüman olması kolaylaşmıştır arkadaşlar. Halife Mutasım döneminde sadece Türklerden oluşan Samarra şehirleri kurulmuştur. Ayrıca Türkleri Avasım denilen sınır şehirlerinde yerleşmişler, yerleştirmişlerdir. Avasım şehirlerinin amacı hem sınır güvenliğini sağlamak, çünkü en tehlikeli sınırlara kuruyorlardı, hem de yeni fetihler için bir askeri üs oluşturmaktı arkadaşlar. Türkler daha çok Güney Anadolu'da Diyarbakır, Malatya, Maraş, Antakya, Tarsus, Adana gibi şehirlere yerleştirilmişlerdi. Görselde Abbasi Devleti haritasını görüyorsunuz. Destek sorusu bir diyor ki Avasım şehirlerinin kurulma nedeni nedir? Değerli arkadaşlarım, Avasım şehirlerinin kurulma nedeni sınır boylarına ne diyelim, sınır boylarını korumak ve yeni fetihler için üs olarak kullanmak maksadıyla Avasım şehirleri kurulmuştur. Avasım şehirlerinde yaşayan Türkler Bizans ile İslam'ı korumak için savaşmışlardır. Abbasi Halifesi Mutasım döneminde çıkan, çıkan Babek isyanı Türk komutan Afşin Bey tarafından bastırıldı. Afşin Bey komutasındaki Abbasi ordusu Bizans'ı yenerek Eskişehir'e kadar ilerledi. Halife Mutasım döneminde Türklerin devlet içindeki etkinlikleri daha da arttı arkadaşlar. Türk komutanlara merkeze uzak yerlere valilikler verilmiştir. Bu durum merkezi otorite bozulunca uzak eyaletlerdeki valilerin bağımsız için, bağımsızlık için ayaklanmalara neden olmuş. sekiz yüz kırk yediden itibaren de devlet, Abbasi Devleti dağılmaya başlayacak. Not: Avasım şehirleri Abbasi Devleti tarafından özellikle en çok saldırının geldiği Bizans sınırına e, kurulmuştur arkadaşlar. Nüfusun tamamına yakını savaşçı Türklerden oluşmuştur. Beytül Hikme Abbasiler tarafından kurulan ve hem kütüphane hem de tercüme merkezi olarak kullanılan yapıdır. Bu yapının inşa edilmesi Abbasi halifelerinin bilim ve kültüre verdikleri önemin bir kanıtıdır. Destek sorusu iki. Babek isyanı hangi halife döneminde çıkmış? Kim tarafından bastırılmıştır diyor arkadaşlar. Mutasım döneminde çıkmış ve Afşin Bey, Türk komutan Afşin Bey tarafından bastırılmıştır. Hangi Abbasi halifesi döneminde Türkler Abbasi Devleti içindeki etkinliği artmıştır diyor arkadaşlar soru üç. Tabii ki Mutasım döneminde Türklerin halifelik içindeki etkinliği artmıştır. Abbasilerin dağılmasından bahsedeceğiz. Abbasi Devleti'nin dağılması, uzak bölgelerde Türk komutanların valilikleri ele geçirmesi Abbasi Devleti'nin içinde yeni devletlerin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Bu devletlerden Şii Büveyhoğulları Abbasi Halifesi'nin baskısı altına alarak dokuz yüz kırk beş yılında Bağdat'a girmiş, Gazneli Mahmud Halife'yi bu baskıdan kurtarmıştır. bin elli beşte Şii Büveyhoğulları'nın yine saldırması üzerine bu kez başka bir Türk devleti olan Büyük Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey halifeyi kurtarmış. Abbasiler diğer Müslüman ırklara eşit davrandıkları için İslam dünyasında saygı görmüşlerdir. Şii Büveyhoğulları'nın baskısından e, destek sorusu dört. Şii Büveyhoğulları'nın baskısından Abbas halifesini hangi Türkler, Türk devletleri kurtarmıştır sorusunun cevabı e, Gazneliler. Gazneli Mahmud tarafından kurtarılıyor arkadaşlar. Bir de nedir? Selçuklular. Abbasilerin, Emevilerin aksine İslam dünyasında daha saygın bir yerin olmasının nedeni nedir sorusunun cevabı e, Müslümanlara daha hoşgörülü diyelim. Hoşgörülü ve eşitlikçi politikaları sayesinde. Evet. Abbasi sınırları içinde kurulan devletler. Şimdi Aglebiler Kuzey Afrika'da, Tahiriler Horasan'da, Samanoğulları Maveraünnehir'de, Büveyhoğulları ise İran'da, Irak topraklarında kuruldular. İmar işlerinde önem veren Abbasiler Bağdat çevresinde birçok yerde yerleşim yeri inşa ettiler. Halifelerin siyasi etkilerinden çok dini yetkilerini kullandıklarından devlet işlerini yürütmeleri için vezirlik makamını kurmuşlardır. Devlet işlerinin görüşüldüğü divan örgütü de yine Abbasiler döneminde vardır arkadaşlar. Destek sorusu altı diyor ki Abbasi ülkesinde vezirlik makamının kurulmasının nedeni nedir? Ee, arkadaşlar Abbasilerde devlet o kadar sınırları geniş, şöyle diyelim, sınırların genişlemiş olmasıyla bir de halifelerin sadece dini yetkilerini kullanması. Abbasiler dağıldıktan sonra Afrikan topraklarında kurulan devlet hangisidir dediği zaman değerli arkadaşlar, Afrika, bakın Kuzey Afrika'da Aleviler.
Devleti kurulmuştur. Abbasilerde divan teşkilatı, burada divanı inşa, yazı işleri, mezalim, adalet işleri, Divanı ceyş, asker demek zaten, askerlik işleri, Beytülmal'de gelir gider hazine, maliye işleri. Abbasiler döneminde başkent olarak Bağdat belirlenmiştir. Çinlerle yaptıkları Talas Savaşı sonrası esir ettikleri Çinlerden kağıt yapımını öğrendiler. Yeni fetihlerle eski Yunan kültürü tanınmış ve Yunan eserleri Arapçaya çevrildi. Bilim çalışmalarında özellikle Halife Harun Reşit zamanında Memun ve Mutasım dönemlerinde çok ileri düzeye ulaştılar. Bağdat'ta yapılan Beytül Hükme, Hikme Kütüphanesi devrin en büyük ve en zengin kütüphanesidir. bin iki yüz elli sekizde Moğol İlhanlı Devleti Hülagü Bağdat'ı ele geçirmiş, Beytül Hikme Kütüphanesi'ni yakmıştır. Abbas Devleti'nde sona ermiş. Böylece halife artık Mısır'da bulunan Memlük Devleti yıkılana kadar Abbasiler onların e, himayesinde yaşayacaklardır değerli arkadaşlar. Abbasiler ve Emevilerin tabloda işaretlemiş olduğumuz tablodaki karşılaştırılmasına bakacak olursak, şimdi Emeviler İslam'ı yaymak için fetihler yaptılar. Abbasiler de bilim ve kültür alanında ileri gittiler. Arap milliyetçiliği yapan Emevilere karşı Abbasiler hoşgörülü, daha ılımlı davrandılar. Türk ve İranlılara değer ver, vermediler Abbas Emeviler. Türkler ve İranlılara değer veren Abbasiler var bakın burada. Başkent Abbasilerde Şamken, şey Emevilerde Şamken, Abbasiler başkenti Irak topraklarına yani Bağdat'a taşıdılar. Destek sorusu sekiz. Abbasi Devleti'nde askeri işlerden sorumlu olan divan hangisidir dediğin zaman Divanül Ceyş arkadaşlar, askeri işlerden sorumlu divandır. Gelelim yirmi dördüncü haftanın konu tekrar testlerine. Abbasi Halifesi Memun Beytül Hikme Kütüphanesi'ni açması alanlardan hangilerinde yaşan, gelişmeler yaşandığının kanıtı olamaz diyor arkadaşlar. Siyasi ile ilgisi yok, kültürel var, askeri ile yok. O zaman bir ile üçün kanıtı olamaz. Abbasi Devleti'nde devrinde aşağıdaki devletlerin hangisinde siyasi ya da askerlik ilişkisi kurulmamıştır diyor arkadaşlar. Abbasiler, Osmanlı henüz daha o dönemde yok. Aşağıdakilerden hangisi Abbasilerin yapmış olduğu bilim kültür faaliyetlerinin getirdiği sonuçlardan değildir diyor. Beytül Hikme Kütüphanesi var. Türklerin askerlik teşkilatı, bu askerlikle alakalı arkadaşlar. Batı eserlerinin tercümesi, kitap yazımı, farklı kültürler hepsi eğitimle alakalı ancak Bursa değil. dört. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi, devletlerden hangisi Abbasilerin dağılma sonucunda ortaya çıkan devletlerden değildir diyor arkadaşlar. Cevap Adana, Gazneliler farklı bir devlettir. Hindistan bölgesinde kurulan Türk İslam Devleti. Beşinci soruya bakalım.
Abbas hükümdarlarının Harun Reşit zamanında Antakya, Urfa ve Mısır'daki el yazması eserler koruma altına alınmıştır. Memun zamanında Yunanca kitaplar Arapçaya çevrilmiştir. Abbas halifeleri bu gelişmeleri aşağıdakilerin hangisinin dolayı yapmıştır diyor arkadaşlar. Zaten burada eserler, kitaplar tamamı nedir arkadaşlar? Bilim ve kültür alanında ilerleme adına yapılan hamleler. Abbasiler zamanında Avasım adı verilen şehirlerde kontrol, e, komutan olarak yerleştirilen Türkmenlerin askerlik başarıları arttıkça yönetimdeki etkisi ve otoriteleri de artmıştır diyor soru. Bu gelişmeler sonuçlardan hangilerini ortaya çıkardığı söylenebilir. Bu gelişmelerin merkez otoritenin zayıfladığını görülmesi, kültürel faaliyetlerde daha çok önem verilmesi, halifenin siyasi idari gücünün zayıfladığı. Arkadaşlar şimdi e, Denizli'dir doğru cevap. Hem bir hem de üç var. Merkez otorite zayıflamış ve siyasi idari güç zayıflamış ki Türkler burada devletler kurmaya başlıyor. Yedinci soru. Abbasi halifeleri merkez otoriteyi kaybettiklerinde Türk komutanlarından bazıları yönetimdeki etkinliklerini artırarak valilikleri kendi adları arasında paylaşmışlardır. Abbasilerde bu gelişmeler durumlarından hangilerine ortam hazırlamıştır diyor. Şimdi değerli arkadaşlar bir kere Çinlerle yapılan Talas Savaşı değil, İslam Devleti'nin dağılmaya. Şimdi sonuçta bunların hepsi birer bağımsız devlet olarak ortaya çıkacak. Devlet dağılacak. Ümmetçilik anlayışının güçlenmesiyle ilgisi yok. Cevap Bursa'dır. Abbasilerde Türklerin askeri ve idari sistemde etkilerinin, etkin, etkilerinin hissedilmesi aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesiyle mümkün olmuştur diyor arkadaşlar. Burada da Türklerin Abbasi ordusunda yönetimde görev alması zaten biraz önce bahsettik. Adana şıkkı. Abbasilerin en tehlikeli sınırları olarak görülen Bizans sınırına Avasım denilen şehirlere kurup ve buralara Türkmenleri yerleştirmesi, yerleştirmeleri e, sınır güvenliği sağlamaya düşünmüşlerdir diyor. Buna göre Abbasiler Türklerden sanat, bilim, teknik, askeri alanlar hangilerine daha çok yararlanmışlardır dediği zaman değerli arkadaşlarım tabii ki askerliği, askerlik alanında. Abbasiler döneminde divan teşkilatı içinde kurulmuş ve halkın şikayetlerine çözüm bulmayı amaçlayan divan aşağıdakilerden hangisidir dediği zaman divanı mezar şöyle diyelim arkadaşlar burada. E, divan inşa, divanı adl, divanı mezalim burada en üst mahkeme zaten. E, divanı bir, divanı ceş değil. Abbas halifesi Harun Reşit Frank kralına elçi ve hediyeler yollayarak Endülüs Emevi Devleti'ne karşı cephe almasını istemiştir. Bu açıklamaya göre Abbasilerle ilgili hangi yorum yapılabilir diyor değerli arkadaşlar. Ee, diplomatik ilişkiye önem vermiştir kesinlikle. Siyasi ilişki çıkarların dinsel olarak orta, oradan önce gelmiştir. Zaten Hristiyanlarla bir burada konuşma var. Frankalı Abbas üstünlüğü kabul etmiştir. Böyle bir bilgi yok. O halde cevap Denizli olur.
Abbasilerin fetihçi bir politika izlemesine rağmen daha uzun ömürlü ve saygı gören bir devlet olmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi vardır? İktidarı kılıç zoru ile almaları, ümmetçi esasa göre devlet yönetmeleri. Şimdi burada ümmetçi esas zaten neydi? Birleştirme, daha ılımlı, bir arada tutan bir politika izlemeleri bunların daha uzun ömürlü yaşamalarında en büyük etkiye sahiptir. İkinci dönem birinci yazılı sorularına bakalım değerli arkadaşlar. Soru bir diyor ki Sıffin Savaşı hangi nedenlerle hangi gruplar arasında çıkmıştır? Yazınız arkadaşlar. Burada e, Muaviye'nin Hazreti Ali'nin halifeliğini tanımaması üzerine çıktı. Bunun dışında Muaviye taraftarlarıyla Hazreti Ali taraftarları arasında çıktı. Şimdi Medine Sözleşmesi'nin özelliklerini yazınız diyor arkadaşlar. Medine halkı ile şöyle diyelim, Medine halkı ile Müslümanlar arasında yapıldı. Huzur ve barış ortamı oluşturuldu, amaçlandı yani. Medineli Yahudi ve putperestler, Neli Yahudiler ve putperestler onayladı. İslam devletinin kuruluş belgesidir ve dini hoşgörü ortamı oluşmuştur. Evet. Üçüncü soruya bakalım. İlk Müslümanların yapmış oldukları savunma savaşlarını yazınız dediği zaman arkadaşlar Bedir, Uhud ve Hendek savaşları. İslam öncesi Arap Yarımadası'nın siyasi, toplumsal ve ekonomik özelliklerini maddeler halinde yazınız. Bir kere siyasi birlik yoktur. Putperestlik, Yahudilik ve Hristiyanlık yaygındır. Hristiyanlık, Hanif inancı, Haniflik var, yaygın. Sınıf ayrımı var.
Mekke dini merkezdir. Ticaret geçim kaynağıdır. Şiir ve sözlü edebiyat gelişmiştir. Evet, Hazreti Muhammed'in Bizans ile karşı yaptığı ilk savaş adı, sebebini ve sonucunu yazınız arkadaşlar. Burada Mute Seferi, Müslüman elçinin Bizanslılarca şehit edilmesi burada etkili olmuştur arkadaşlar. Ee, sonuçta diyelim. Sonuçta Halid bin Velid Müslüman ordusuyla Bizans'ı geri çekilmeye mecbur bırakmıştır. İslam öncesi Arap Yarımadası'nda kurulan devletleri yazınız dediği zaman Main Devleti, Seba Devleti, Himyeri, Gassani Devleti gibi. Mevali nedir? Açıklayınız. Kelime, kelime şöyle diyelim. Azat edilmiş köle demektir. Arap olmayan Müslümanlara Emeviler döneminde bu isim verildi. Abbasi Divan Teşkilatı'nın bölümlerinin isimlerini ve görevlerini yazınız arkadaşlar. Divanı İnşa, yazı işleri, inşa, yazı işleri, Divanı Mezalim, adalet işleri, Divanı Ceyş, askeri işler, Divanı Beytülmal, Gelir gider, mali yani işleri. Hazreti Ebubekir döneminde yaşanan olayları maddeler halinde yazarak Kur'an'ın kitap haline getirilmesinin önemini açıklayınız. Arkadaşlar, sahte peygamberler meselesi çözüldü. Onun dışında zekat vermeyen kabileler üzerine gidildi. Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirildi ve Bizans ile Yermük Savaşı yapıldı. Hazreti Ömer döneminde devletin kurumsallaşmasının nedenlerini yazınız deyince arkadaşlar devlet sınırlarının genişlemesi, kurumsallaşma ve teşkilatlanma faaliyetlerine gidilmesini zorunlu hale getirdi. Evet. Böylece yirmi dördüncü haftayı da tamamlamış olduk.